Selam çocuklar, İlkokul sayfama hoş geldiniz çocuklar. Bugün de sizlerle üçüncü sınıflarda matematik dersi işleyeceğiz çocuklar. Konumuz doğal sayılarda basamak isimleri çocuklar. üç basamaklı sayıları öğrendik çocuklar. Artık okuyabiliyoruz, yazabiliyoruz. Onluklarını, yüzlüklerini, birliklerini rahat rahat gösterebiliyoruz. Şimdi de artık bu üç basamaklı dedik ya, bu basamakların isimlerini öğrenme zamanı geldi diye düşünüyorum sevgili çocuklar. Evet, istiyorsanız bu basamak isimlerinden hep birlikte şimdi yapmaya başlayalım. Evet, üç basamaklı sayılar adı üstünde çocuklar. Birinci basamak, birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak. Birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak çocuklar. Üç basamaklı sayı. İlk basamağımız, yani en sağdaki basamağımız sevgili çocuklar, tabii ki birler basamağı çocuklar. Peki diğer basamağımız hangisi çocuklar? Ortadaki, yani onlukların olduğu kısım onlar basamağı çocuklar. Peki en dışarıdaki sayımız, en dışarıdaki sayımız çocuklar, o da yüzler basamağı. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı çocuklar. Sayıların basamak isimleri bu şekilde. üç basamaklı sayılarda üç tane farklı basamak var. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Etkinlikler yapmak için çok sabırsızlanıyorum çocuklar. Hemen aşağıdaki etkinliklerimize geçelim. Ve işte ilk etkinliğimiz çocuklar. Basamak isimlerini yazıyoruz. Evet, ne dedik? İlk baştaki sayımız nedir? Birler basamağı. Bu kadar basit çocuklar. Ortadaki sayımız onlukların olduğu kısım onlar basamağı çocuklar. En soldaki sayımız da çocuklar yüzler basamağı. dört tane yüzlük, iki tane onluk, üç tane birlik mevcut. Ve diğer sorumuz çocuklar. Sayımız kaç? altı yüz dört. Birler basamağı nerede? En sağda. Onlar basamağı ortada. Yüzler basamağı en solda. Birler basamağı dört birlik. Onlar basamağı sıfır onluk. Yüzler basamağı altı yüzlük çocuklar. Ve işte diğer sorumuz. Sayımız kaç çocuklar? Sayımız yedi yüz seksen. Birler basamağı en içerideki, bakın en içerideki. En sağdaki. Onlar basamağı hep ortadaki çocuklar. Yüzler basamağı hep dışarıdaki yüzler basamağı.
Güzel ve kolay etkinliklerimize devam ediyoruz. Evet, hep aynısı çocuklar. Sayımız üç yüz doksan beş, birler basamağı beş, dokuz onlar basamağı, dokuz tane onluk, üç yüzler basamağı, üç tane yüzlük çocuklar. İşte biz bunlara basamak isimleri diyoruz. Sorularımıza devam ediyoruz çocuklar. Sayımız kaç? sekiz yüz seksen sekiz. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Artık otomatiğe bağladık. Tak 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 yapıyoruz değil mi çocuklar? Sayımız iki yüz doksan sekiz. Evet, siz söyleyin bakalım, ben açayım çocuklar. Doğru bildiniz. dokuz neydi çocuklar? Doğru bildiniz. Onlar basamağı ve iki neydi çocuklar? Yüzler basamağı. Ve son olarak diğer sayımızı yapıyoruz çocuklar. Sayımız beş yüz üç. beş tane yüzlük, sıfır tane onluk, üç tane birlikten oluşuyor. üç birler basamağı, sıfır onlar basamağı, beş de çocuklar yüzler basamağı. Çok kolay değil mi çocuklar? Bunu yapamayan yoktur herhalde aramızda. Evet çocuklar, farklı etkinliklerle devam ediyoruz. Burada ne görüyoruz çocuklar? Hepsini istemiyor. Sadece okla çıkarılan yerin basamak ismini söylüyor. Ortadaki her zaman neydi çocuklar? Onlar basamağı değil mi? Bu sefer de en dışarıdakini istemiş, en soldaki. Kaçlıklardan oluşuyor? Yüzlüklerden değil mi? O yüzden yüzler basamağı diyoruz. Şimdi diğer üç tane sorumuza geçiyoruz. altı çocuklar, birler basamağı en dışarıda çünkü. Ortadaki sayımız her zaman onlar basamağı. Bir ortada daha sayı var çocuklar, sıfır. O da onlar basamağında yer alıyor. Yine bir farklı etkinlik çocuklar. Ee, basamaklardaki sayıları yazıyoruz çocuklar. Birler basamağındaki sayımız kaç? yedi. Küçükten büyüğe doğru yapın çocuklar. Küçükten büyüğe doğru gitmeniz sizin kolayınıza gelecektir. Onlar basamağı kaç çocuklar? Onlar basamağı altı, bakın ortadaki. Yüzler basamağı beş. Yani sayım beş yüz altmış yedi. Yukarıdan aşağıya doğru sırayla da yazabilirim çocuklar. Şimdi de bu sayılarımızdaki rakamları yazalım. Evet, bu sefer bir şaşırtmaca var çocuklar, bakın. Şaşırtmaca var, karışık verilmiş. Dikkat ediyoruz. Yüzler diyorsa hemen ne yapıyorum çocuklar? Yüzler basamağını buluyorum. Yüzler basamağı kaçtı çocuklar? Buydu değil mi? O zaman yüzler basamağındaki rakam ikidir. Peki çocuklar, Peki çocuklar, birler basamağı neresiydi? Bakın birler basamağı da burasıydı. O halde birler basamağındaki rakam üçtür. Peki ya onlar basamağı çocuklar? Bakın onlar basamağı da ortadaki sayıydı. O zaman onlar basamağındaki rakam da sıfırdır. Bakın böyle şaşırtmacalı sorular çıkabilir. Biz okuduğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Yine karışık bakın. Birler basamağı neresiydi çocuklar? Bakın burasıydı. O zaman ne yapıyorum? Hemen dördü yazıyorum. Yüzler basamağı neresiydi? Yüzler de burasıydı. Hemen ne yapıyorum? altı yazıyorum. Onlar basamağı da ortadaki sayıydı. Onu da hemen yerine yerleştiriyorum. Bu şekilde buluyorum çocuk. Bol bol etkinlik, bol bol örnekle devam ediyoruz çocuklar. Şimdi de diyor ki basamaklarındaki rakamları verilen doğal sayıları yazınız diyor çocuklar. Evet, şimdi burada e, sırayla verilmiş ama başka sorularda karışık verilecek çocuklar. Hemen yerine tek tek yerleştiriyorum. En dışarıda yüzlerden başlıyorum çocuklar. Yüzler basamağındaki rakam hangisi çocuklar? Yüzler basamağındaki rakam dört. Onu dışarıya yazıyorum önce. Önce dördü yazıyorum. Peki çocuklar, onlar basamağındaki rakam hangisi? Onlar basamağında üç var. Yüzlerden sonra onlar geliyor. Hemen üçü yerine yerleştiriyorum. Birler basamağındaki rakam kaç çocuklar? iki var. Demek ki yazarken yüzler, onlar ve birler şeklinde yazarsam çocuklar ve altına da yerleştirirsem çok kolay bir şekilde bulacağım çocuklar. Şimdi devam ediyoruz. Evet, rakamların karışacağını söylemiştik çocuklar. Rakamlar gerçekten de karıştı. Şimdi de çocuklar bu karışık rakamları düzgün bir şekilde yazacağız. Hemen ne yapıyorum çocuklar? Karıştırmamak için yüzler, onlar ve birler yazıyorum ve altına da çocuklar yerine yerleştiriyorum. Yüzlerin altına, y'nin altına yüzleri yerleştiriyorum. Bakın burada sekiz. Onların altına onları yerleştiriyorum. Bakın burada yedi. Birlerin altına da birleri yerleştiriyorum. sıfır. Sayım sekiz yüz yetmiş. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde yüzlerin altına yüzleri yerleştiriyorum. Buraya yazıyorum karıştırmamak için. Yüzler, onlar ve birler. Evet, yüzlerin altına yüzleri yerleştiriyorum. Yüzler dokuz. Bakın burada. dokuz. Onların altına onları yerleştiriyorum. sıfır. Birlerin altına da birleri yerleştiriyorum. altı. dokuz yüz altı. Evet, sorulara devam ediyorum çocuklar. Ee, yine aynı tipte, e, bir soruyla karşı karşıyayız.
Çok dikkatli bir şekilde yapıyorum çocuklar. Hemen yüzler, onlar ve birler şeklinde yazıyorum çocuklar. Yüzler, onlar ve birler şeklinde buraya yerleştiriyorum. Yüzler, onlar ve birler. Bunu yaparsam ilk başlarda çocuklar hiç şaşırmadan yapabileceğim. Yüzler basamağı burada hemen bir yazıyorum. Onlar basamağı sıfır, birler basamağı sıfır. Evet, sayım kaç çocuklar? Sayım yüz. Ve diğer soruma geçtim ve son sorum çocuklar. Yüzler, onlar ve birler şeklinde yazıyorum çocuklar. Evet çocuklar, son sorumuz da bu şekilde. Yüzleri yüzler basamağına, onları onlar basamağına, birleri de birler basamağına yerleştiriyoruz çocuklar ve sayımızı sekiz yüz doksan yedi olarak buluyoruz. Çocuklar bu dersimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmadan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.